Selma, bu bir itiraftır.
Ne itirafı?
Çok gizlidir, söyleyemem.
Hadi söyleyin.
Peki söyleyeyim. Selma, hain Ramazan'ı ortadan kaldırıp seni alacağım.
Ama siz Safinaz Hanım'la evleneceksiniz.
Onu da ortadan kaldırırım. Senin için her bir şeyi yaparım.
Kıymayın Ramazan'a.
Yo, kıyacağım o haine.
Ha, Selma!
Buyurun.
Bil bakalım bu gülü kimin için koparttın?
Kimin için olacak, benim için.
Ya ha, bildi! Bak bildi! Aferin Selma'ya! Bildi, gördün mü? Ay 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 be!
Ramazan! Bağırma be!
Ne o? Bir şey mi var?
Evet, buldum.
Ne?
Elması.
Ha, nerede?
Kuyunun içinde.
Sahi mi?
İnanmazsan gel de bak.
Hadi, hadi gidelim. Nerede, nerede, nerede ha? Nerede ha?
Bu kuyunun içinde.
Ha, dur, dur bakayım. Ya, göremiyorum.
İyice bak.
E, sudan başka bir şey yok.
Kenarda eğil eğil.
Ne yapıyorsun?
Etrafı kolluyor.
Niye?
Elması bulduk ya.
Nerede?
Kuyunun içinde dedik ya ya.
Ya sen çekil bakayım.
Çekilmem.
Çekil! Aa!
Böylece Ramazan'dan da kurtuldum. <laughs> Ha. Selma, burada mısın?
Evet.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Söyleyin.
Otur şöyle. Ama bak, ölümü öp, kimseye söyleme.
Peki söylemem.
Ramazan'ı geberttim.
Yok canım.
Evet, böylece sen de bana kalmış oldun. <laughs>
Nasıl olur, siz sözlüsünüz.
Ben o karıyla evlenmem, seni alacağım. O hayvan oğlu hayvan Ramazan seninle arama girdi.
Sahi mi?
Evet, söyledim o eşşoğlu eşeğe, çekil yolumdan diye çekilmedi.
Ramazan Bey.
Evet Ramazan Bey, it oğlu iti sonunda kuyuya attım. <laughs> Tabii, yakında kemikleri çürür.
Emin misiniz? Yok canım.
<laughs> Hayatımda onun kadar hıyar bir herife rastlamadım. <laughs>
Ama hani o sizin en iyi arkadaşınızdı?
Ne arkadaşı canım? Zaten hiç sevmezdim namussuzu.
İnanmam.
İnan inan. Dünyanın en aşağılık, en adi herifidir.
Şaban!
Ne?
Bana bak!
Dur şimdi işim var. Ramazan? Sen ölmedin mi ulan?
Ya!
Peki ben kime attım kuyuya oğlum?
Sen şey yaptın oğlum!
Aa! Hayrola Hüsam Bey, dışarıda yağmur mu yağıyor?
Hayır, hayvanın biri beni kuyuya attı.
Allah Allah! Hangi hayvan attı acaba?
Yakalarsam geberteceğim onu.
Yakalarsan bana da haber ver, birlikte gebertelim. <laughs> Ne gülüyorsun lan?
Ha?
Önce seni geberteceğim.
Ay, niye canım kardeşim?